Erkencisin Hasan.
Ev sana emanet.
Rastgele evladım.
Sağ ol.
Merhaba.
Faruk Bey misiniz? Ben Nalan Şeyda.
Hoş geldiniz Nalan Hanım. Arabayı yola park ettim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim hanımefendi. Yolculuğunuz iyi geçti mi?
Tren biraz yordu. Unutmuşum treni.
Haklısınız. Dağları aşmak için en kolay vasıtadır ama. Gelişiniz büyük ilgi uyandırdı. Gölümüz hiçbir yere benzemez.
Azıcık durabilir misiniz?
Çiçek zamanı da söylemiştim. Mahsulün hepsini satamam. Bu fiyata kimse veremez.
Diğer bahçelerden aldık.
Kolay gelsin.
Sağ ol bey.
Diğer bahçeler başka. Söz vermiş olmasaydım. on beş yirmi dönümlük yerle iki yüz dönümlük bağ bir olabilir mi? Kendi imkanlarımı kullanacağım.
Fiyat konusunda şirketle bir kere daha konuşurum.
Boşuna yorulmayın. Ben düzenimi kurdum. Soğutucuda muhafaza edip kışın satacağım.
Bu kalitede ürün zor bulursunuz.
Doğru, biliyorum.
Kasabada sıkılıyor musunuz?
Gündüz iyi de akşamlar geçmek bilmiyor. Yapacak hiçbir şey yok.
Kasaba hayatı ıssızdır.
İş bitince otele kapanıp kalıyorum. Siz nasıl dayanıyorsunuz?
Burada doğup büyüdüm ben. Alışmak gerek.
Yine de zor.
Kimseye ihtiyacım yok benim. Başkaları bana mecbur. Göl gazinosuna gittiniz mi?
Hayır, tek başına çekilmiyor.
Akşama gideriz, değişiklik olur size.
Teşekkür ederim.